Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Akıncı ve Enes Batur var. Nasılsın Akıncı?
Merhaba Süper Ayıcık, ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün Enes Batur'la birlikte TikTok dans kapışmamız var.
Yaşasın.
Ve Enes Batur bugün jürimiz olacak arkadaşlar. Bir sürü süper kahraman bugün dans edecek. Bakın Süper Ayıcık nasıl dans ediyor arkadaşlar.
Evet, bakın arkadaşlar. Yuppi da yuppi da.
Arkadaşlar bugün TikTok dans yarışmamız var. Ve Süper Ayıcık istiyorsan başlayalım hemen ya.
Hadi başlayalım Akıncı. Evet arkadaşlar, yarışmacılarla görüşürüz şimdi.
Şimdi karşımıza bir sürü süper kahraman yarışmacı gelecek ve ben de onların danslarını puanlayacağım. Sonunda bakalım kim Ayaz Dans ödülünü kazanacak. İlk yarışmacımız gelsin bakalım. Oo, hoş geldin ilk yarışmacı. Nereden geldin? Adın ne? Bize bugün hangi dans yapacaksın? Biraz anlat bakalım kendini.
Merhaba Enes abi, ben Örümcek Adam. Bugün sana müthiş bir TikTok dansı yapacağım. Bu dansı da M C Yaralı Şişman'dan öğrendim. Bu dans benden ona gelsin.
Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, kokunu zehir ona. Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar. Vardım yarı
Hmm, Spider-Man. Çok güzel dans ettin. İzlemesi de çok keyifliydi. Şimdi bu kupayı kazanabilecek misin bakalım? Sana kaç puan versem? bir ile on arasında bir puan alacaksın. Düşüneyim, düşüneyim. Sana yedi puan veriyorum Spider-Man. Hmm, Spider-Man de geçtiğine göre artık sıradaki yarışmacıyı çağırabiliriz. Sıradaki yarışmacı gelsin. Evet, ikinci yarışmacımız da çekişli bir yarışmacı. Çok da güçlü görünüyor. Acaba ismi ne? Evet yarışmacımız, adın ne? Nereden geldin? Bize hangi dansları yapacaksın bugün?
Merhabalar Enes Batur, ben Thor. Yıldırımların efendisiyim. TikTok'un da efendisi olmaya geldim. Sana çok iyi bir TikTok dansı yapacağım şimdi. İzle ve gör. En yüksek puanı ben alacağım. Hadi o zaman şimdi başlıyorum.
من كام سنة وأنا وفي حبك أنا، من كام سنة وأنا وفي حبك أنا.
Hmm, Thor da çok güzel dans etti. Buna da kaç puan versem ki? Kupanın adaylarından birisi de bu. Elmas ödülünü kazanabilecek mi bakalım? Thor, sana verdiğim puan bir ile on arasından altı. Thor da gittiğine göre sıradaki yarışmacımız gelebilir. Evet, sıradaki yarışmacı gelebilirsin. Evet. Sıra üçüncü yarışmacımızda. Sen kimsin üçüncü yarışmacı? Adın ne? Bugün bize hangi dansları yapacaksın bakalım? TikTok kupasını kazanabilecek misin?
Merhaba, ben Joker. <laughs> Ben çok iyi dans ederim. <laughs> Benim hayatım dans etmekle geçti. Ben bir palyaçoyum. <laughs> Bu yarışmayı kesin ben kazanacağım.
Evet Joker'cim. Çok güzel dans ettin. Eline ayağına sağlık. Şimdi sırada sana puan verme zamanı. Bakalım sana ne puan versem. Hmm, sana vereceğim puan bugün altı. Joker de gittiğine göre yeni yarışmacımızı çağırabiliriz. Dördüncü yarışmacı, sıra sende. Oo, bu hızlı yarışmacı da kim böyle? Kimsin sen bakalım? Adını ve nereden geldiğini söyle. Bize hangi dans yapacaksın bugün? Hünerlerini göster bakalım.
Merhaba, ben Flash. Bu pistlerin en hızlısı benim. En iyi dansı da ben edeceğim Enes Batur. Göreceksin, bu yarışmanın kazananı bugün ben olacağım. Çünkü dünyanın en hızlısı benim.
Yana başıma. Ben elimi sana verdim. Vuramadım yine geldi. Bu da benim derdim sense.
Evet Flash. Seni değerlendirmeye geçtik ama üzgünüm, sana söylemem gereken şeyler var. Çok, bir kere çok hızlı dans ettin. O yüzden sana bugün düşük puan vereceğim. Lütfen üzülme. Sana bugün puanım iki. Of, bu Flash da çok hızlıydı ya. Gözlerim ağrıdı. Yeni yarışmacıyı çağırayım da o bizi eğlendirir. Beşinci yarışmacı, çabuk gel.
Oo, Kaptan Amerika, seni tanıyorum. Bu pistlerde seni görmeyi hiç ummuyordum. Bugün dansını göreceğim için çok mutluyum Kaptan Amerika. Haydi bakalım. Bize dansını göster, nasıl dans ediyorsun görelim. Bakalım ödülü kazanabilecek misin?
Merhaba Enes abi. Ben Kaptan Amerika. Şimdi mükemmel dans ediyor. Sen izliyor. Beni çok seviyor. Puanları yüksek yüksek veriyor. Ben çok yetenekli, sen biliyor.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok. Mecalim.
Evet Kaptan Amerika. Çok güzel dans edeceğini zaten biliyordum. Sana da güvenim tamdı ve güvenim boşa çıkarmadın. Özellikle verdiğin asker selamı çok iyiydi Kaptan Amerika. Şimdi sana olan puanımı açıklıyorum. Bu puanımız bir ile on arasında ve sana vereceğim puan sekiz. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika da çok güzel dans etti ya. Sıradaki yarışmacı kim olacak acaba, çok merak ediyorum. Neyse, sıradaki yarışmacıyı çağıralım o zaman. Altıncı yarışmacı. Hadi gel. Allah Allah. Bu yarışmacımız birazcık şaşkın herhalde. Yeri bile bulamadı daha. Merhaba yeni yarışmacımız. Adın ne? Nereden geldin? TikTok'u seviyor musun? Bize neler yapacaksın bugün? Göster bakalım.
Karşında ben Batman. Her yerin kralı benim burada. TikTok'un kralı, gerçek kralı benim. Sen nasıl YouTube'da bir numarasan, ben de bu dans pistinde bir numara olacağım. Benim dansımı herkes parmakla gösterecek. Hazırsan başlamak üzereyim Enes Batur.
Harman, Kardonum patlar. Run run, Kaçı gelip beni darlar. Harman, Kardonum patlar. Run run, Kaçı gelip beni darlar.
Evet Batman. Dansın çok güzeldi. Özellikle o ölme taklidinden çok etkilendim. Sana bugün puanımı biraz yüksek vereceğim gibi. Ama kaç vereceğimi hala bilmiyorum. Bir dansını birazcık düşüneyim. Hmm. Ölme efekti güzeldi. Sonra yaptığın twerk çok güzeldi. Onun için sana bugün verdiğim puan bir değil, iki değil, üç değil, dört, beş hiç değil, altı da değil, yedi.
Evet, Batman'in dansı da çok güzeldi. Benden iyi bir puan aldı ama bakalım kazanabilecek mi? Daha birkaç yarışmacımız var. Arkadaşlar sıradaki yarışmacının kim olduğunu bilmiyorum ama iyi dans ettiğine eminim. O zaman hazırsanız sıradaki yarışmacıyı çağırıyorum. Evet, sıradaki yarışmacı gel bakalım. Oo, çok kaslı yemyeşil bir adam geldi. Acaba adı ne, çok merak ediyorum ya. Kesin çok iyi dans ediyordur. Şu kaslara baksanız arkadaşlar. İsmini öğrenmek için can atıyorum. O zaman hemen sorayım. Evet yeni yarışmacı. İsmin ne? Neden yeşilsin onu anlat bakalım. Bize bugün hangi dansları yapacaksın? Söyle bize bakalım. Kupayı kazanabilecek misin görelim.
Enes Batur. Benim adım Hulk. Ama insanlar bana Hulk Kral der. TikTok'taki adım da Hulk Kral. Genelde senin şarkılarına TikTok çekerim. Beni zaten tanıyor olmalısın. Neden yeşil olduğuma da gelirsek orasını sorma, orası benim sırrım. Ama çok kaslıyım ve çok iyi dans ederim. Şimdi pistte Hulk Kral'ın gücünü görmeye hazır ol Enes Batur.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun.
Oo Hulk'cum ne kadar güzel dans ettin. Ayrıca Dolunay şarkısına dans ettiğin de gözümden kaçmadı. Arkadaşlar Dolunay şarkımı da biliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel bir şarkıydı. Kılıçla dövüşmüştüm. Ee, arkadaşlar Hulk cidden çok güzel dans etti. Kaç puan versem yorumlara yazın bakayım hemen. Ben de görürüm oradan. Ama şimdi bir puan da vermem gerekiyor. Hemen düşüneyim. Hulk gerçekten çok güzel dans ettin. Hulk Kral'a puanım sekiz. Evet arkadaşlar, son bir yarışmacımız kaldı. Bunun da kim olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Bana sürpriz bir yarışmacı dediler. Ve çok iyi dans ediyor dediler. Acaba kim? Arkadaşlar o zaman siz de hazırsanız sıradaki yarışmacımızı çağırayım ben artık. Of, çok heyecanlandım. Kim acaba? Sıradaki yarışmacımız gelebilirsin. Oo arkadaşlar kim gelmiş bakın. Hoş geldin Akıncı. Ben de tam seni bekliyordum. Sürpriz yarışmacı dediğinde senin geleceğini anlamıştım. Arkadaşlar Akıncı gerçekten çok güzel dans ediyor. Birazdan göreceksiniz ona da kaç puan verdiğimi. Akıncı neler yapıyorsun anlat bize. Görmeyeli neler yaptın? TikTok'un nasıl geçiyor? Anlat bakalım biraz.
Merhabalar Enes abi.
Ben bugün senin bu pistte izleyeceğin en iyi dansı yapıp en iyi puanları alacağım. Geçen gelen bütün süper kahramanların hepsini yeneceğim Enes abi, göreceksin. Ayrıca bugün bu yarışmaya çok çalıştım ve en yüksek puan alacağıma eminim. Sen de bana güveniyorsundur zaten Enes abi. O zaman hazırsan şarkıma ve dansıma başlıyorum.
Evet Akıncı, gördüğüm en iyi dansı yaptın cidden arkadaşlar. Gördüğünüz o parıltılı efektlerle, o yerde yaptığı danslarla gerçekten süper bir dans yaptı. Sana vereceğim puanı adım gibi biliyorum Akıncı. Gerçekten çok güzel dans ettin ve bu yarışmayı kazanmayı da hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden Akıncı, sana vereceğim puan tam olarak on.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yarışmayı Akıncı kazandı. Akıncı, nasıl hissediyorsun? Hemen duygularını alalım.
Ya Süper Ayıcık, gerçekten çok mutluyum. Enes Batur'un jüri olduğu bir dans yarışmasını kazandım. TikTok'u çok seviyorum. O yüzden burada bile dans edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir kazanma yaptım arkadaşlar. O yüzden ödülümü bekliyorum. Süper Ayıcık, ödülüm nedir?
Evet Akıncı, büyük ödül şimdi senin oluyor. Al bir sürü elmas.
Oley! Arkadaşlar bir sürü elmasım oldu.
Evet arkadaşlar, bize bir kapanış dansı yapar mısın?
Hemen yapayım. Ve arkadaşlar
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanan Akıncı oldu. Böyle videolarımızın devamını görmek için takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
görüşürüz.